Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün Didim'in en güzel villalarından bir tanesini gezeceğiz değerli dostlar. Bölgesinin en iyilerinden bir tanesi. Gerçekten altını çizmek istiyorum. Bölgesinin en iyi villalarından bir tanesi Efeler Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz üzere bu şık villayı çekeceğiz değerli dostlar bugün sizlere. İçi full eşyalı, dört artı bir açık mutfak, üç ayrı ve banyo oluşuyor. Hamamımız, saunamız ve sinema odamız mevcut değerli dostlar. Full eşyalı, full akıllı sistem bir villanın çekimini yapacağız. Gördüğünüz üzere bahçe alanı çok güzel. Gerçekten çok güzel bir bahçe alanı var. Geniş büyük bir bahçe alanına sahip büyük bir peyzaj alanımız var. Geniş büyük bir havuzumuz, onun hemen başında jacuzzi'si, çocuk havuzu, onun hemen başında kamelyası ve barbekü alanı mevcut. Dışarıda çok güzel bir işçilik yapılmış. Bölgesinin en lüks villalarından bir tanesini bugün sizlere gezeceğiz. Gördüğünüz üzere geniş büyük bir bahçe alanına sahip villanın çekimlerini yapıyoruz bugün sizlere. Biz havuz başından başladık sizlere değerli dostlar. Villamız üç kattan oluşuyor. Zemin katta, yani en alt katta hamam, sauna ve sinema odamız mevcut. Onun bir üstünde zemin katta ise salon artı mutfak odamız ve W C banyomuz var. Onun bir üstünde ise üç adet odamız, iki adet W C banyomuz mevcut. Full eşyalı. Beyaz eşyasından tutun mobilyasına kadar her şey düzenlenmiş. Siz sadece bavulunuzu çekip geleceksiniz değerli dostlar. Gördüğünüz üzere havuz başından başladık sizlere. Burada geniş büyük bir peyzaj alanımız var. Etrafımızda çok lüks villalar var değerli dostlar. Havuz başından başladık biz sizlere. beş yüz yirmi altı metrekare arsamız var değerli dostlar. beş yüz yirmi altı metrekare arsamız var. iki yüz seksen metre brüt, iki yüz altmış metrekare net kullanım alanına sahip bir villamız var. Devasa büyüklükte bir villanın çekimlerini bugün sizlere yapacağız. Gördüğünüz üzere burada güzel bir peyzaj alanımız var. İçerisinde bir bonsai zeytini, burada gördüğünüz üzere palmiyelerle donatılmış güzel bir bahçe alanımız var. Şöyle bir artımız da var dostlar. Bunu atlamak istemiyorum. Şöyle bir artımız da var. Şimdi farz-ı misal bunun ön tarafında arsa var zaten. Yok değil. Yanında da arsa var. Bir diğer yanında da arsa var. Yandaki arsalar düz ama buradaki arsa aşağıda kalıyor dostlar. Kot aldığı için şu an üç metre yüksekteyim. Yarın öbür gün burada inşaat yapılsa bile siz direkt bu inşaatın birinci katına bakacaksınız. Şu balkonda durduğunuz zaman şu ön tarafınızdaki manzara hiçbir zaman kapanmayacak. Hiçbir zaman kapanmayacak. Güzel bir villa gezeceğiz bugün sizlere. Gördüğünüz üzere havuz başı gayet geniş, büyük. Burada bir jacuzzi'miz var. Hemen onun yanında merdivene böyle aşağı iniyorsunuz dostlar. Burada bir çocuk havuzumuz var. İsterseniz bunun etrafı kapatılabilir. İsterseniz şezlongunuzu atar, içine utar, oturur uzanırsınız.
Hemen onun yanı başında ise çok güzel bir kamelyamız var. Üstü bodrum beziyle kapanmış dostlar. Burada büyük bir masa da gelebilir aslında. Bu villayı alacak olan kişiye söylüyorum. Masası da bizden. İstediği masayı biz alacağız değerli dostlar. Güzel bir oturma alanımız mevcut. Yaklaşık sekiz on kişi rahat bir şekilde oturabiliyor. Onun hemen yanı başında güzel bir barbekü yapılmış. Dediğim gibi yerden üç metre şu an yüksekteyiz. Gördüğünüz üzere çok güzel bir bahçe alanımız var. Dışarıda muhteşem bir işçilik yapılmış. Burada bir salıncağımız var. Tabii minderler içeride değerli dostlar. İşte burada da bir iki tane çam konmuş. Şezlonglarımız var. Havuz başında çok güzel bir geniş alanımız mevcut gördüğünüz üzere. Yani neredeyse e, bir villanın alanı kadar sadece bahçe alanınız var. Villa arka tarafa oturduğu için ön tarafında büyük bir bahçe alanımız var. Burada gördüğünüz üzere sekiz kişilik bir bahçe mobilyamız mevcut. Dışarıda dekoratif sıva işçiliği yapılmış. Kamera ekipmanı düzenlenmiş dış cephenin tamamında kamera kayıt cihazına kadar her şey yerleştirilmiş. Dekoratif sıva işçiliği yapılmış değerli dostlar. Bu da binanızın ömrünü uzatıyor. Yarın öbür gün suya karşı, güneşe karşı direnç sağlıyor değerli dostlar. Binanızın ömrü uzuyor ve bozulmuyor. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz düzenlenmiş. Tam müstakil beş yüz yirmi altı metrekare arsa içerisinde lüks bir villa geziyoruz. Ön tarafında peyzajımız vardı. Yine etrafında da şöyle peyzaj çalışması yapılmış. Şimdi aşağıda yaklaşık bir iki metre yakın bahçe duvarımız var. Onun üstünde de şöyle gördüğünüz üzere demirle yapılmış. Evimizin içerisi full eşyalı değerli dostlar. Full eşyalı, bütün ekipmanıyla hazırlanmış. Siz sadece bavulunuzu çekip geleceksiniz. Böyle bir etrafını gezip ondan sonra içeri geçelim. Çelik yapıya buradan geçiyoruz. Burada gördüğünüz üzere büyükçe bir otopark alanımız var. Gördüğünüz üzere sürgülü büyük bir panel kapı, içerisinde yaya girişi olan büyük bir giriş tercih edilmiş. Üstü de böyle kaplanmış. Güzel bir çalışma yapılmış. Şimdi evimiz akıllı sistem olduğu için güvenlik sensörü olsun, kamera ekipmanı olsun, zeminden ısıtması olsun, uydu sistemi olsun, fiberi olsun vesaire bütün ekipmanlar düzenlenmiş değerli dostlar. Bu taraftan yine havuz başına geçiyoruz değerli dostlar. Buradan sana zahmet şöyle bir göstersene. Rampa hazırlanmış, rahat bir şekilde havuz başına geçip gelebiliyorsunuz değerli dostlar. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Dört tarafı açık, dışarıda kamera ekipmanı, içeride güvenlik sensörü olsun, dışarıdaki kamera ekipmanı vesaire bütün ekipmanıyla hazırlanmış ultra lüks bir villa geziyoruz değerli dostlar. Hani villanın fiyatına ne dersiniz bilemiyorum ama gerçekten işçiliği vesaire çok güzel. Gerçekten işçiliği vesaire çok güzel. Ben şöyle cebimde İki tane galoş getirdim değerli dostlar. Bunları takacağız çünkü şöyle ki evimiz full eşyalı. Biz de emanete ihanet etmeyelim. Emanet ediyorlar şu an bize çünkü. Şimdi içeriden girdiğimiz gibi buraya seni alacağım içeriye. İçeriden girdiğimiz gibi değerli dostlar bizi girişte güzel bir çelik kapımız karşılıyor. Onun hemen sol tarafında burada oturanımız mevcut. Portmantomuz hazırlanmış. Burada anahtarlık vesaire hazırlanmış. Gördüğünüz üzere şu duvarın tamamında ve tavanda dahil olmak üzere M D F çalışması yapılmış. Burada akıllı panelimiz mevcut. Telefonunuzu buraya bağlıyorsunuz. Dünyanın neresinde olursanız olun evinizi bulunduğunuz yerden kontrol edebiliyorsunuz. Artı giriş çıkışları yapabiliyorsunuz. Yani bütün her şey açık. Tek tuşla tamamını kapatabiliyorsunuz. Böyle güzel avantajlara sahip bir villa. Buradan yukarı geçiyoruz. Aşağı geçiyoruz değerli dostlar. Salonumuz, mutfağımız var ve odamız var. Ben şurayı gösterip böyle geleceğim. Bir daha dönmek istemiyorum buraya. Çok güzel bir W C banyo çalışması yapılmış. Sürgülü bir düşekabin. Havalandırma için P V C tercih edilmiş. Visam'ın bir gömme rezervuarı ve çok güzel şık bir Hilton lavabo çalışması yapılmış. Tavan yüksekliğimiz üç metre değerli dostlar. Full eşyalı bir villa geziyoruz. Şöyle salona geçip mutfağı da gösterip ondan sonra aşağı kata geçelim. İçeride birçok dekor çalışması yapılmış değerli dostlar. Burada gördüğünüz üzere hani nasıl yapmışlar bilmiyorum ama gayet güzel bir doğal görüntü elde edilmiş. Televizyon ünitemiz var. Çok güzel bir ünite çalışması yapılmış. Burada kamera kayıt cihazı vesaire buraya düzenlemiş, hazırlamış. Gördüğünüz üzere burada gayet güzel, gayet şık bir e, mobilyamız var. İki tane üçlümüz, iki tane tekli berjerimiz mevcut. Ortada bir sehpamız var. Tavanda lineer led çalışması yapılmış. Ortada avizemiz var. Gördüğünüz üzere buradan havuz başına geçiş yapabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Çok güzel perdeler tercih edilmiş. Gerçekten adamlar çok iyi çalışmış dostlar, değil mi? Adamlar çok iyi çalışmış. Şu görüntüleri versene buradan böyle bir yakından. Yani ultra lüks bir malzeme derler ya. Gerçekten ultra lüks bir malzeme. Kapı seçimleri olsun, mobilyalar olsun. İğneden ipliğe çok güzel bir şekilde döşemişler. Burada gördüğünüz üzere altı kişilik bir yemek masamız var. Üstü aynalı değerli dostlar. Çok güzel yine bir mobilya seçilmiş. Bütün beyaz eşyalarımız mevcut. Şöyle sırasıyla tanıtayım sizlere. Geniş ebatlı büyük bir Beko buzdolabı markamız mevcut. Burada boy dolabı hazırlamış. Fırın üzerine mikrodalga konmuş. Tezgah üstünde granit bir mermer. Onun şurasına ise e, seramik yapılmış. Şık bir evyemiz var. Bulaşık makinemizin alanı, set üstü ocağımız elektrikli, yine aynı şekilde davlumbaz setimiz hazırlanmış. Akıllı sistem olduğu için yangın dedektörü olsun, güvenlik sensörü olsun birçok ekipman evin içerisinde düzenlenmiş değerli dostlar. Şöyle gösterecek olursam yani geniş büyük bir ailenin yükünü, eşyasını, tabağını, çanağını çok rahat bir şekilde kaldırır diye düşünüyorum. Çok güzel bir işçilik yapılmış gerçekten. Adamlar Büyük bir emek vermiş. Baksanıza şu ledler, spotlar, şu ahşabın içerisindeki lineer led olsun. Adamlar çok uğraşmış değerli dostlar. Tabii ki buna göre de para isteyecekler. Şimdi bölgesinde arsası bile şu an on milyonun üstünde dostlar. Arsası bile şu an on milyonun üstünde. Geniş büyük bir yatak odamız var burada. Bence villalarda olmazsa olmaz zemin katta bir oda. Bence villalarda olmazsa olmaz. Tabii bazılarında alan küçük olduğu için olmuyor ama burada çok güzel bir odamız sığmış. Yatak başı vesaire bu şekilde hazırlanmış. Burada işte şifon yerimiz, aynası vesaire düzenlenmiş. Duvardan duvara büyük bir dolap çalışması. Her odamızda büyük, yani gördüğünüz üzere yirmi ikili klimalar mevcut. Onun dışında ortada avizemiz var. Güvenlik sensörü takılmış, aplikler vesaire takılmış. Zemin kullanımımız bu şekilde. Zemin kullanımımız bu şekilde. Bir de bunun alt katı var. Bir kat aşağı iniyorsunuz, bir kat yukarı çıkıyorsunuz değerli dostlar. Ve geldik alt kata. Gerçekten bence evin en güzel yeri bodrum katı değerli dostlar. <laughs> Bence evin en güzel yeri bodrum katı. Burada gördüğünüz üzere L bir koltuk konmuş. Sinema salonu değerli dostlar. Büyük bir ekran konmuş buraya. Gördüğünüz üzere televizyon, geniş büyük bir televizyon konmuş. Tavanda çok güzel bir çalışma yapılmış yine aynı şekilde. Havalandırma için P V C'ler tercih edilmiş. Yani gerçekten bence evin en güzel yeri burası. Zeminin tamamında altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Ledler, spotlar vesaire takılmış. Burada bir hamamımız var dostlar. Yani bizim çarşıda bir tane hamam var herhalde, ancak boyutu bu kadar olur. Ortadaki hamam taşı ancak bu kadar olur. dört tane musluk konmuş. Ortada hamam taşımız mevcut. Gördüğünüz üzere güzel bir çalışma gerçekten. Havalandırma için P V C tercih edilmiş. Yani geniş ebatlı büyük bir hamam değerli dostlar. Ve geçelim. Onun hemen yanı başında ne var? Hani yanı başında saunamız var. İşini göstereceğim şöyle sizlere. Burada böyle ateşinizi açıyorsunuz, buharlı falan vesaire. Güzel bir saunamız da mevcut. Onun hemen yanı başında ise ne var? Yanı başında lavabomuz mevcut. Çamaşır makinemiz, onun üstünde kurutma makinesi. İsterseniz şu alana da ütü masanızı koyup sürekli burada bırakabilirsiniz. Baksana şu görüntüye, çok güzel değil mi? Tavanın tamamında da dekoratif sıva yapılmış değerli dostlar. Yani bu da e, sağlam bir malzeme kesinlikle. Ve geçelim yukarıya. Basamaklarımızda granit mermer tercih edilmiş. Şu önlere de, yani rak dediğimiz sisteme de çimstone mermer, şu yanlara plexi malzeme konmuş. Normal sıradan bir alüminyum değil. Tamamında teker teker plexi malzeme konmuş. Ultra lüks bir işçilik değerli dostlar. Ultra lüks bir işçilik. Tabii ona göre adamlar Para istiyor. Yani bölgesinin en lüks villasını alabilirsiniz şu an gördüğünüz üzere. Burada gördüğünüz üzere geniş büyük bir holümüz var. Buradan şu görüntüyü versene sana zahmet. Merdiven başında çok güzel bir avizemiz mevcut. Lineer ledle dönmüş. Burada üç adet odamız var. iki adet W C banyomuz var. Ben şöyle sırasıyla tanıtacağım sizlere. Gördüğünüz üzere bu alan bir oda değil değerli dostlar. Kocaman bir W C banyo çalışması. Duvardan duvara büyük bir Hilton lavabo çalışması yapılmış. Böyle ledleri dönmüş. Burada Visam'ın bir gömme rezervuarı. Burada da kocaman bir duşakabin alanı. Baksanıza yaklaşık olarak tek başına bir iki metre yakın sadece duşakabin alanı var. Yani bir oda büyüklüğünde sadece bir W C banyomuz var burada dostlar. Ortak W C banyo. Gerçekten güzel görünüyor. Ve geldik bir diğer yatak odamıza. İki tane tekli baza konmuş buraya. Duvardan duvara büyük bir e, dolap çalışması yapılmış. Yani iki kişinin eşyasını, giyimini vesaire çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Zeminlerde altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Kapılarımız lake değerli dostlar. Ve şöyle geldik bir diğer yatak odamıza. En sevdiğim özelliği şu değerli dostlar. Bunları belli ki ölçü almışlar. Böyle bütün dolaplarımız direkt duvarın içerisine gömülmüş. Yani duvardan duvara ölçü almışlar belli ki. Yani normal bir e, sıradan mobilyacıdan alınan bir malzeme değil. Özel tasarım oldu. Direkt kendi belli ediyor zaten. Gördüğünüz yine buradan aynı şekilde geniş ebatta büyük bir dolabımız mevcut. Çift kişilik bir yatak takımı konmuş. Hemen havuz başı manzaralı. Evin tamamında klimalarımız mevcut. Her odasında daha doğrusu klima, klimamız mevcut. Uydu sistemi konmuş değerli dostlar. Her odamızda uydu sistemimiz mevcut. Ve geldik en güzel yatak odamıza. Gördüğünüz üzere ultra lüks bir yatak değerli dostlar. Yine aynı şekilde duvardan duvara bir dolap çalışması. Şurada ses sistemi de var değerli dostlar. Yani telefonunuzu vesaire bağladığınız zaman burada sesi de rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Dediğim gibi ultra lüks bir yatak. Ve şöyle yine duvardan duvara bir dolap çalışması. Bir de içerisinde ebeveyn banyosu var değerli dostlar. Şöyle gösterecek olursam sizlere. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, hemen karşıda duşakabin gelmiş. Burası sana da göstersene. Yani gayet yeterli bir W C banyo çalışması yapılmış. Ve geldik balkonumuza. Bana göre bu villanın en güzel yeri diyebilirim. Temperli cam tercih edilmiş.
Bütün P V C'lerimizde zaten ısı cam tercih edilmiş değerli dostlar. Manzaramız bu şekilde. Dediğim gibi önü asla kapanmaz değerli dostlar. Yani şu mesela emsal şu villa, diğer villalarda yapılsa yine böyle çatı bu şekilde kalacak. Görüyorsunuz altın kumdan ta bu tarafa kadar arıtmaya kadar bütün e, manzara görünüyor değerli dostlar. Efeler Mahallesi'nde sizlere ultra lüks full eşyalı bir villanın çekimini yaptık. Sizler de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi şeyler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.